10 dakikalık zamanlayıcıyı başlattım. Sıfıra ulaştığında tam şurada uzaktaki oda para dolu ve patlayacak. Ve bunu durdurabilecek tek kişi bu deli gömleği giyen adam. Bu video tamamen gerçek zamanlı. Tam olarak 10 dakika uzunluğunda. Allah Allah. Esinti yok. Her şeyi görüyorsunuz. Eğer Darcy gömlekten kurtulup kulenin 5 katını da geçmezse ve zamanlayıcı sıfıra ulaşmadan düğmeye basamazsa parası patlayacak. Pekala aşağı iniyor. Tamam bu bizim ilk gerçek zamanlı çekimimiz. Hemen gitmeliyim. Buraya gel. Gidelim. Hadi hadi. İlk defa gerçek zamanlı mı çekiyor? Hadi hadi acele et. O gömlekten nasıl bu kadar hızlı çıktı? Önemli değil. Bir sonraki kattan kaçmak iki kat daha zor. Yavaş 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 yavaş. Hadi be. Tamam. Oraya ateş mi koydun? Tamam. Şimdi metal Yamarlan orası. Fesan çıkmak için yerdeki maymuncuğu kullanman gerekiyor. Acele! Hızlı! Darcy, hadi! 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 İnanmıyorum hadi! Bir aletle bile kilidi açmak biraz uğraş gerektirir. Serbest kalmak için kilidin içindeki üç kümü de mükemmel şekilde hizalaması lazım. Bu arada bu videonun yüzde yüz gerçek zamanlı olduğunu kanıtlamak için artık videonun köşesinde dersinin kesintisiz görüntüsü olacak. Ve şu an itibariyle bir dakika geçti ve hala ilk odada. Ve unutmayın hala bu kulenin 5 katını da geçmeli ve düğmeye zamanında basmalı. Düğme burada! Yoksa çeyrek milyon doları patlayabilir. Çok endişeleniyorum lütfen. Lütfen hızlı daha hızlı git. git. Dur mek açıyor. Evet. Lan adam. Zaman konusunda iyi evet, mi? Şu an biraz iyi gibi ama daha da zor bir odaya inmek üzere. Dikkatli ol. Dikkat. <laughs> Kendini yakma. Darsı hadi. Hadi. Ne hadi. Hadi. Olsun, hadi. Çabuk. İpten iniyor. Şu anda yapışkan odada. Dördüncü kata hoş geldin. Eh. Hadi. Dördüncü odaya geldi bile. Burası dördüncü kat tamam. Burası ne? Burada tüm zemin a, tutkalla kaplı. A, ya demirlerden tutunarak a, gidecek ya da tutkal üzerinde yürüyecek. Bana kalırsa tavsiyem tutkal üzerinde yürümemi. Ben de burada mesela tutkala inmemesi lazım. İnerse jort. Şimdiye kadar demirlerde... Yapışır lan olduğu gibi. İyi devam et. A, kanka. Hadi. A, hadi. Hadi yap abi. şunu. İki dakikan doldu. Pes etme kanka. A, hayır böyle kaldım. Niye dönüyorsun dönmeyi bırak. A, Eğer a, düşerse hiç iyi olmaz çünkü zeminde dünyadaki en yapışkan... tutkal var. Şaka yapmıyorum. Ayakkabıları mahvoldu. <laughs> Aa, evet. İki dakika oldu bile. İyi gidiyor adam ha. Oh. Kanka sallanıyor. Bir kere bile yere değmedi. Üzerinde tutkal yok. Çıkışa kadar geldi. Oh. Oh, evet. O kapağı kaldırmak üzere ve şimdi en çılgın odaya girecek. Bizi aşağı indir. Bu oda odanın... Bakın şimdi aşağı atlayacağım. <laughs> İnanmıyorum çocuklar çok yorgunum. <laughs> Ah Darcy zorlanıyor. Ama ipten aşağı inerek üçüncü kata kaya odasına ulaşıyor. Bu oldukça basit olmalı. tamam. Tamam Darcy. Şu dev kayayı görüyor musun? Evet. Şimdi bu rampadan aşağı inmesini engelleyen tek şey bu iki halat. Bir de pala var. E şunu da ekleyeyim. Odadan çıkmak için ihtiyacı olacak. Tamam. Zaman kaybediyorsun. Pala ne yapacaksın? Bu halatları keseceğim. Kes şu halatı. Zamanı tükeniyor. Ha. Ha. Hadi. Normalde videolarımızda biri böyle yavaş bir şey yaptığında orayı keseriz ama. Bu canlı bu yüzden gerçekten kesemeyiz. Panik içindeyim. 7 dakika kaldı. İki alattan biri kesildi gibi. Şey gibi. James Bond tarzı bir şey. Aşağı indikçe katlar zorlaşacak ve daha uzun sürecek. <laughs> Lazerli mi o aşağıdaki oda? O aşağıdaki oda lazere değmeden hareket edecek gibi ha. Aslında pek beklenen ilerlemiyor. Bu halat çok zamanını alacak. Çünkü çok kalın. Bunun için <gülüyor> çok <laughs> zaman harcıyor. Kanka şu an geride. Bu bıçak kör. Acele etmelisin. 7 dakikan kaldı yoksa 250 bin doların patlayacak. Kanka hala halatı kesiyor. <laughs> Jimmy şimdi ne olacak? <laughs> İkinci halatı kestiğinde çılgınca bir şey olacak. <laughs> hey Darcy halatı evet. kestiğinde ne olacak? <laughs> tamam galiba Darcy. Adam yoruldu la ne U yapsın oğlum. Kaldı. Jimmy halatı kesince ne olacak? Bukaya galiba... Bencereden yuvarlanacak. Şöyle lütfen Tamam şöyle yapacağız. Evet. Alatı keserken burayı tut. Tamam. Bu bunu yapabilirim. İmkanı yok. 250 bin dolara kaybedemem. Bu aptal alatı keseceğim. Jimmy neden halat kesmekte en yavaş adamı buldun? Darcy acele et. <laughs> Başta söylediğim gibi bu gerçek zaman. Her şeyi görüyorsunuz. Açıkçası Darcy şu anda oldukça meşgul ama bizimle konuşabilseydi. Muhtemelen bize dünya çapında bir kaçış sanat. Oğlum ne kafayı yediriyor lan bu halatlar var ya zaten. Kesilmesi çok sıkıntı böyle kafayı yediriyor ya. Nasıl <laughs> olduğunu anlatırdı. Ama görünüşe göre halat kesme de en iyisi değil. Darcy bunun için bir dakika harcadın. <laughs> İnanmıyorum. Sanki böyle vurdukça daha iyi kesiyor gibi. Ben mi yanlış hissediyorum ya? Daha hızlı ha. kes. Hadi. Kanka şu halatı çok daha ha. hızlı kesmelisin. İnanmıyorum. Aa, ha, son halatı bitirmek ha. üzere. Darcy, kayayı rampadan aşağı in. Yani normalde sabit tutabilse şu daha iyiydi. Kaya şu şuraya... an göreceksin. Ha. Şimdi tamam. kayayı dikkat et. C ne oluyor? şekil. <laughs> <laughs> <Devam gülüyor> Darcy çabuk tavandaki halatı al ve pantolonun önündeki kancaya tak. Takıldığından yüzde yüz emin ol. Ne yapacak? Tamam şimdi atla kenara çık ve arkanı dön. Tamam. İzle şimdi. Neyi izleyeyim? Atlamam mı gerekecek Jimmy? Ne olacak İnanamıyorum. lan? İnanamıyorum <laughs> atlamak üzere. Sağ doğru git sağ doğru. Ne yapacak? Ne yapacak? Tamam atlamak üzere. Tamam dersi, aşağı atlaman gerekecek. İnanmıyorum. Bunu nasıl yapacağım? Hani... Camdan oraya girecek ha film sahnesi gibi. Darcy. Faust abone olmuş hoş geldin. Dersi atla. Bu <laughs> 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 oh, <laughs> da ne? Tamam. Tam olarak beş dakikası kaldı. Vinci durdur. Vinci durdur. Durdur şu Vinci. Vinci durdur. <laughs> Pekala bilmiyorum. Vinci operatörü sağır. Lazerlerin arasından geçmelisin. Bu kat şimdiye kadarkilerin en zoru. Sadece bu lazer labirentinden geçmek zorunda değil. Yanlışlıkla lazere Değmeyecek. dokunursa parası anında patlayacak. Ne diyorsun lan sen? Bunu nasıl yapacağım? Çok fazla lazer var. O bu lazer odasını geçerken ben size Team Obul'dan bahsedeceğim. Yeni operatör ortağım. Buradan mı? Mac. Ne? t bu kapsama alanı haritasından tanıyorsun. Evet, evet tanıyorum. Evet. Ama şu da var. Mac. Ulan kaç milyon dolar aldınız? Söyleyin lan. Ki. Büyük kapsama alanı zaten olmalı. Tamam. Ancak T-Mobile'ın diğer operatörlerde olmayan neyi Kimi, var? Kimi lazerleri yaraladı. bizim tarafımızda ama T-Mobile'ı özel kılan şey Magenta Status diye bir özelliği var. Tamam Magenta Status nedir? Sana VIP gibi davrandıkları bir şey ve Peki. sadece T-Mobile kullanarak otel odalarında daha düşük ücretler ödeyebilirsin. Ücretsiz uçak Peki. işi, Wi-Fi, VIP Peki. salonuna erişimi hadi, var. Hadi hadi hadi. Tamam abi susun. Tamam. T-Mobile'a stres oldum. Özür dilerim. Söyleyeceklerimi ve diğer her şeyi unuttum ve en iyi kısmı t Timobul reklamını bitireyim ve en iyi tamam. kısmı bu. Suya atlıyor. T-Mobile'a geçtiğinizde hepsi ilk günden kullanılabilir. Yani şu an T-Mobile kullanmıyorsanız hemen ha. kullanmaya başlayın. Avantajlara bugün sahip olabilirsiniz. Biraz soluklanayım. T-Mobile.com adresinden bakın. Oh, suya girmiş. Oo, oh, yine de Tamam işte bu son seviye. Işık almadı lan son seviye. Şimdi odanın her köşesindeki 4 vanayı açarak tüm suyun boşalmasını sağlamalı. Ardından ön kapıdan kaçabilir ve parasını patlamaktan kurtarmak için düğmeye basabilir. Bunları çevirmen gerek. Çev bu adam yapar baba bunu. Üç buçuk dakikası var oğlum. Üç buçuk dakikada buraya geldiyse yüzecek açacak vanaları. Onların boşalması süresi de maksimum 45 saniye falandır. Vereyim mi? Çevir. Vanayı çevir. Ne yapıyor? Aslında ona yardım etme. Bakalım parayı kazanacak kadar zeki mi? <laughs> Dört vanayı da açacak kadar nefesini tutabilecek mi? Yoksa zamanı tükenecek mi? Su geliyor mu? Hey! Başarılı! O bu zorlu mücadeleyi verirken size gezegendeki en lezzetli çikolatadan bahsedeyim. Feastables. Mac! Feastables sence nasıl? Bu en U Umursamıyorlar ya. <laughs> Aa hayır! Az önce yaptığına gitti. Şu Feastables'ın da tadını hala merak ediyorum ha bu arada. Hala yemedim bak ya. Yiyenler de öyle efsanevi alan değil mi? Normal çikolata diyor yani. Normal. Hey hey hey. Hayır hayır. Hey diğerini yap. Diğerini yap. Dört Devam tane var. etmelisin. Ne kadar zaman kaldı? Aa üç dakika. Ah. Oh. Evet aslında 30 saniye falan harcadı. Acele ederse başarabilir. Ah. ah. Hadi soluklan yaparsın. Mac aşağı inmek üzere. Bu tarafa Türkiye'de git. Türkiye'de satılmıyor diye mu? biliyorum. <laughs> Henüz yapmadı, henüz yapmadı. Tamam, çevirmeye devam et. Aa, başardı. Diğer taraf, diğer taraf. <laughs> i̇kisi bitti, ikisi kaldı kanka. <laughs> tamam, şimdi diğer tarafa gidiyor. Aşağı yüzmelisin. İnanmıyorum. Aşağı. Yapıyorlar, yaklaştı. yapıyorlar adam. Şu anda hissettiklerini hayal bile edemiyorum. Kim bilir ne kadar yorulmuştur. Heh. İn dayı in in in. İki dakika kaldı koş. Tamam şimdi iki dakika 10 saniyesi kaldı. Tam şurada. Kırmızı düğmeye basacak yoksa parası patlayacak. Sona yaklaşıyoruz. Tamamdır tamamdır. Ne yapacağımı bilemiyorum. Normalde kesmeler ve düzenlemeler yaparız ama bu gerçek zamanlı. Söylediğim her şey videoda. Oh. Ya işte kardeşim öyle Mr. Beast olursun ama işte bizde altı saat canlı yayın yapıyoruz. Sıfır duraksama. Yedi saat, sekiz saat, on iki saat, yirmi dört saat. Ya. İşte bizim bizim işin zorluğu da bu kardeşim. Adam 10 dakika dayanamamış. Tabii yaptığı şey çok zor da. O 2 dakika daha hey, zamanı Sadece 2 dakika 2 dakika az kaldı. Daha az hızlı. kaldı. Az kaldı. Başardı. Başardı. Dördünü de yaptı. Başardı. Tamam son kapı. 1 dakika 50 saniye. Sırada ne var? Kapıyı açıp koşup düğmeye basmalı. Ne kadar zamanı var? 2 dakikadan az. Bunu nasıl başaracak anlamıyorum. Orada durursan ıslanacaksın biraz geride dur Ne Aç hadi Hala akması gereken çok fazla su var Bu eziyet lan Pekala Mac Mac Daha hey, hey, Mac eğer başarısız olursan ah. şu bomba patlayacak Bu yüzden sen şuraya ay, yapamazsa kurtarma torbalarının arkasına saklan Tamam mı Tamam Sen bana güven Ne yapacağım Tüm kilitleri açman gerek Çıkarın onu oradan hadi Oo. Neredeyse bir dakika <laughs> Hadi hadi Kanka bu noktada başarabilecek miyim mi bilmiyorum. Kafası... Bitir, bitirdi, lan bebe bitirdi. Bir dakika her türlü tam 30. Bak siz de tamiz yapın. 21 saniye kala bitecek. Sıkışmış çünkü çok fazla su basıncı var. Daha fazla akması için beklemeli. Bak Jimmy su ön kapıdan çıkmaya başladı. Çevir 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 ve çek. Çek. Çıkmak zorundasın kanka. Çıkmak zorundasın. Şurada sıkışıp kaldı açamıyor. Lan. <laughs> Bir sorun var. Moruk işte bu başarısız olacak. Kapıyı nasıl açacağını bulamadı. Aa bu düğmeye basmak için 45 saniyesi var. Sıkıştı. Hadi! Kanka bu kilidi açmazsak kötü olacak. Kanka. Kanka. Neden açamadın? Hadi. Zor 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 zor. Kır amına kodumu kır. Hadi! Düğmeye basmak için kapıdan geçmelisin. Dışarı çık. Hadi. Hadi. A Hadi. Uş! Acele et. bomba patlamadan git. Ha, evet. 19, 19 saniye kala kazandıktan sonra parayı bombanın önünden kaldırdık ve ne için harcayacağını sordum. Yarın bebeğimiz olacak. Dur ne dedin? Sonra binayı havaya uçurdum. Olamaz. Umarım patlamayı beğenmişsinizdir. Bu video tam 10 dakika olmalı. Görüşmek. Görüşmek. <laughs>